İlahiyatçı, araştırmacı yazar İhsan Eliaçık Hocam, Kürsü TV yayınına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçtiğimiz hafta bir paylaşımınız oldu. Şöyle ki, doktor hastasını taciz ederse tıp bilimi, aynı şeyi mühendis yaparsa cebir, fizik, matematik bilimleri, şarkıcı yaparsa müziğin kendisi, hatta Avrupalı biri yaparsa Hristiyanlığın kendisi suçlanmıyor. Ama Müslüman biri yaparsa direkt İslam masaya yatırılıyor. Neden, niçin dediniz? Bu açıdan dindar Müslüman kimlikli kişi ve kesimlerin yanlışlarında niye her zaman fatura dine kesiliyor? Bu konuda yorumlarınız nelerdir? Teşekkür ederiz.
Şimdi çeşitli vesilelerle Türkiye'de olaylar oluyor. Özellikle İslami kesimlerden birileri bir tarikatta, bir cemaatte veya AK Parti çevrelerinde, işte Milli Görüş partilerinden herhangi birisinde birisi bir şey yaptığı zaman, mesela bir suç işlediği zaman, çocuk öldürüldüğü zaman, kadınlar öldürüldüğü zaman, işte zina olayı ortaya çıktığı zaman, toplumda infialle karşılaşacak herhangi bir olay söz konusu olduğunda bir de bakıyoruz, birileri bu suçu işleyen kişiyi bırakıp mensup olduğu tarikat veya ait olduğu mahalle veya inandığı dinden yola çıkarak direkt İslamiyet'in kendisinin masaya yatırıldığını görüyoruz. Mesela en son Diyarbakır'daki 8 yaşındaki Narin'in ölümü vesilesiyle sosyal medyada ben ibretlik yazılar okuyorum. Narin'den hiç bahsetmiyor. Diyarbakır'dan bahsetmiyor. Töreden, feodaliteden, cehaletten bahsetmiyor. Direkt Kur'an-ı Kerim'i ve İslam'ı masaya yatırıyor. İşte İslam bu. 8 yaşındaki çocuğun öldürülmesine göz yumacak bir din var ortada. Buna yol veren bir kitap var. Kur'an-ı Kerim var ortada.
Bunların peygamberi de böyleydi. Bunların dini bu zaten diyerek akıl almaz İslam'a yönelik saldırılar görüyoruz. Ben buna çok şaşırıyorum. Ve bunu birkaç kez de uyardım. Yapmayın, etmeyin diye çeşitli vesilelerle uyarılarda bulundum. Mesela geçenlerde Fransa'da, hatta bununla ilgili de bir tweet attığımı sanıyorum. Geçenlerde Fransa'da bir adam 80 yaşındaki karısını yüzlerce kişiye tecavüz ettirmiş. Bunların içerisinden bir tanesi de Türk. Türk'ün ismi de bilmem ne. Bunun kim olduğunu falan araştırmışlar. Bu da sosyal medyada çıktı. Fransa'da, Avrupa'da çeşitli çevreler bunu okudu ve insanlar sarsıldı. Fakat bununla ilgili yorumlara baktığımızda hiç kimse Hristiyanlığı masaya yatırmıyor. Bunu yapan bir Hristiyan. İşte buyur. Budur Hristiyanlık demiyor. Avrupa'yı masaya yatırmıyor. İşte budur Avrupa. Avrupa Birliği dediğiniz nedir? Bir adamın karısını 80 kişiye tecavüz ettirmesidir. Bunların birliğine mi gireceğiz biz? Diyen kimseyi görmedim. Batılı budur, aydınlanma budur, modernizm budur, çağdaşlık budur diyen hiç kimseyi göremiyoruz. Ama bu olayı bir İslam ülkesinde yaşansaydı, bunu yapan Müslüman kültürüne ait birisi olsaydı, Kur'an-ı Kerimler bile sokaklara dökülüp yakılabilirdi. Nitekim yakılıyor da. Bundan dolayı adam çıkıyor sokakta Kur'an-ı Kerim'i yakıyor. Niye yaptın bunu dediği zaman işte falan yerde imam Kur'an kursu çocuğuna tecavüz etmiş. Taşmakan yerden molla şunu yapmış, bunu yapmış. O nedenle bunların hepsi Kur'an-ı Kerim'den okuyor. Bunların hepsi Kur'an'ın yüzünden oluyor. Buna inananlar bunu yapıyor diyerek Kur'an-ı Kerimler yakılıyor. Ayakları altına alınıyor. Allah'a, peygambere küfürler ediliyor. Cahillerin, nefsine uyanların yaptığı işleri yüzünden. Halbuki insanlar dünyanın değişik yerlerinde bunlar olayların hepsi oluyor. Bakın bugün dünyada Çin'de oluyor.
Rusya'da oluyor, Afrika'da oluyor, Avrupa'da oluyor, Amerika'da oluyor, Latin Amerika'da oluyor, Afrika'da oluyor. Dünyanın her yerinde çocuk tecavüzleri var. Dünyanın her yerinde kadın cinayetleri var. Dünyanın her yerinde kadınları aşağılama var, alma var, satma var. Dünyanın her yerinde uyuşturucu var, fuhuş var. Bunlar insanlık suçlarıdır. Bunlardan dolayı ben şu ana kadar herhangi bir kutsal kitabın, dinin, yani şu ana kadar bilinen dinlerden herhangi birisinin, Hristiyanlık, Yahudilik, Tevrat, İncil, Zerdüştlük, Sabilik, Ezidilik, Hinduluk, Brahmanizm, Taoizm, yani Çin dinlerinden Kafkasya, Trakya, Avrupa, Viking dinlerine kadar bu işlenen cinayetleri onaylayan, bunları Tanrı'nın emri olduğunu söyleyen bir din görmedim. Bir kutsal kitap görmedim. Dinler ve kutsal kitaplar bunların olmaması için ortaya çıkmıştır. Dinlerin ve kutsal kitapların büyük bir çoğunluğu saftır. İnsanların iyiliğini ister. İnsanlar dünyada ve ahirette mutlu ve huzurlu olsun diye Allah'ın ayetler gönderdiğini söylerler. Öldürmeyin, çalmayın, iftira etmeyin, zina etmeyin, tecavüzde bulunmayın, kul hakkı yemeyin, dürüst olun, yalan söylemeyin, anne babaya iyi davranın, sözleşmelerinize bağlı kalın, borcunuzu ödeyin, kargaşa çıkarmayın der. Yani dini metinlerin özü, ruhu budur. Bunlardan insanlığa kötülük saçılmaz. Kötülük insanlardan gelir. Adam gelir, en şahane dini bir metni istismar eder. Adam gelir, devlet ele geçirir, mafya, çete kurar. Dünyanın en mükemmel anayasası dahi olsa orayı bir çete devletine dönüştürür. Kötü bir adam bütün sistemi bozabilir. Bu suçların kaynağı insanlardır. Genellikle düşünce tarihinde şöyle bir tartışma var. Kötülüğün kaynağı nedir? Yeryüzündeki bu kan dökmeler, fesatlar, kötülükler nereden kaynaklanmaktadır? Bunun kaynağı nedir? Bazıları der ki bunun kaynağı dinlerdir. Yeryüzünden dinler tamamen yok olsa kötülük de biter.
Dinlerden geliyor bu kötülük derler. Yeryüzünde din savaşları olmuş yüzyıllar boyunca. İnsanlar din yüzünden, bu din savaşları yüzünden birbirlerini kesmiş doğramış derler. Suçu tamamen dine ve özellikle de Orta Doğu'da İslam'a yıkarlar. Kimileri der ki hayır, dinler değil, dinleri kullanan devletlerden kaynaklanmaktadır. Yeryüzünde hiçbir devlet olmasa hiçbir kötülük de olmaz. Bana göre bu ikisi de yanlıştır. Kötülüğün kaynağı dinler değildir. Kötülüğün kaynağı devletler de değildir. Kötülüğün kaynağı insanlardır. Şimdi eğer insan yoksa din de yoktur. İnsan yoksa devlet de yoktur. Adam gelir en mükemmel bir dini metni mahvedebilir. Adam gelir en mükemmel anayasayla yönetilen, çok güzel yazılmış kanunları olan bir devleti tabiri caizse içine edebilir. Pislik bir adam bütün sistemi bozabilir. Dolayısıyla insanlar, sonuç itibariyle ortada insanlar vardır. Devletlerin, dinlerin, kurumların, insanlar yoksa bir anlamı da yoktur. Bunları ortaya atan, var eden, yaşatan, sürdüren hep insanlardır. İnsanın içindedir sorun. İnsanoğlunun içinde karanlık bir taraf var. Kötülük işlemeye meyilli bir taraf var. Peki bu nereden geliyor? İnsanın içindeki bu kötülük nereden geliyor? Demek ki Allah insanı yaratırken insanın içine bir karanlık bir taraf koymuş. Her insanın içine. O zaman yine sorumlu Allah olmuş oluyor. Kötülüğü ortaya çıkaran insanı niye yaratıyor ki? Hayır. İnsanlar doğduğunda saf ve temiz doğuyorlar. İyiliğe meyyal doğuyorlar. Hiçbir şey olmazsa çocuk büyüyünce iyi oluyor. Özü, yaratılışı, varlığı, duyu organları, kalbi, beyni hiçbir şey olmasa dışarıda iyi oluyor. İyi birisi oluyor. İnsanlar kötülüğü çevreden öğreniyor. Bunu yaşaya yaşaya çevresinde bunları göre göre içinde bir intikam duygusu, hırs, karanlık bir taraf oluşuyor.
Mesela son zamanlarda özellikle bu Eylül ayıyla birlikte yeni başlayan bazı dizileri izledim. Yeni diziler başlıyor. İşte dizilerin başlama sezonu şu anda. Ben de dizileri, filmleri, sinema dünyasını yakından izleyen birisiyim. Severim sinema sanatını. Şimdi izlediğim son 3 dizinin üçü de çocuklar üzerine. Yani bir çocuk daha küçükken üvey annesi tarafından götürüp bir çöplüğe bırakılıyor. Veya bir kadın, kız ve erkek iki küçücük bebeğini doğurduktan sonra götürüyor, babaannesinin kapısına bırakıyor. Kendisi de gidiyor, zengin birisiyle evlenip lüks hayat yaşıyor. Veya bir polis bir vesileyle kurşun yağmuruna tutuluyor, karısı ölüyor, kendisi ortada kalıyor. Emniyet müdürü mafyaya, uyuşturucuya bulaşıyor. Kendisi de mecburen bu işlere giriyor. İstemeye istemeye, sırf çevre öyle olduğu için, öyle bir ortamda bulunduğu için bu işlerin içine girmek zorunda kalıyor. Çocuk çöplükte intikam hırsıyla büyüyor. İçimde nefret dışında hiçbir şey kalmadı. Ondan intikam alacağım diyor. Bana yaptıklarını ona ödeteceğim diyor. Dolayısıyla insanların içindeki karanlık taraf, intikam hissi, öc alma, adaletin yerini bulması duyguları insanların başına gelen olaylardan ve çevreyle girmiş olduğu ilişkilerden kaynaklanıyor. Şimdi çevre düzgün olsa, anne baba, üvey anne, meslek erbabı, emniyet müdürü, etrafta bulunan meslekler, bizi çevreleyen bu hayatın içinde yer alan insanlar düzgün insanlar olsa, eşitlik olsa, adalet olsa, her çocuk aynı şartlar altında doğup büyütülse, imkanlar hazırlansa bunlar olmayacak. İnsanın içerisinde o karanlık taraf, o hırs oluşmayacak.
O nedenle bir rivayette denmiştir ki her çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Ama çevresi onu Hristiyan veya Yahudi yapar. Bu şu demektir. Buradaki İslam, Hristiyanlık veya Yahudilik kurumsal dinler değildir. Her çocuk barış, zararsızlık, masumiyet üzere doğar. Nötr doğar. Ama çevresi onu yönlendirir. Berbat bir ortamda, çöplükte, kan akıtılan, köle savaşlarının verildiği baskıcı ortamlarda doğan çocuklar çevresinden bunları göre göre kendisine bu tür kötü muameleler yapıla yapıla büyüdüğünden dolayı bunların intikamını almak üzere yetişir ve bu olayları normal görmeye başlar. Dolayısıyla bu kötülükler insan ilişkilerinden doğuyor. İnsanın içinde bir karanlık taraf oluşuyor. O gidiyor, dini ele geçiriyor, devleti ele geçiriyor. Dini de devleti bir kötülük kurumuna dönüştürüyor. Dolayısıyla işin kaynağı böyle. Böyle olduğuna göre suç insan ve çevre ilişkilerinde düğümlenir ve bunları ele alan ilimlere sosyoloji denir, psikoloji denir, kriminal suç bilimleri denir. Olayın çözümünü oralarda görmek gerekir. Hemen böyle basma kalıp kişinin ait olduğu dini, ait olduğu etnik kökeni, ait olduğu coğrafyayı suçlamamak gerekir. Bunlar hep zaten böyle. Bu dine mensup olanların hepsi zaten böyle oluyor. Bunların kitapları zaten bunlara cevaz veriyor, yol veriyor gibi yorumlar yapmak kişinin olaya odaklanmak ve çözmek yerine bu olay vesilesiyle kendisinin öc almak istediği veya kendisinin düşman olarak algıladığı bir dini, bir ideolojiyi masaya yatırmasına vesile oluyor. Bunun kaynağının ben bu olduğunu düşünüyorum.
Özellikle İslam dini bu konuda başta dedik ya, Müslümanlık, İslam dini hep fatura dine kesiliyor. Bu şundan da olabilir mi? İslam coğrafyası dediğimiz coğrafya geri kalmış bir coğrafya. Geri kalmış bir coğrafya olduğu için daha maddi olarak ve güç olarak daha güçlü olan batılı kesimde, Hristiyan kesim özellikle daha kolay bu dini ötekileştirmek ve eleştirmek adına bunu bir propaganda olarak da kullanıyor olabilir mi acaba?
Evet, zaten bunu propaganda olarak kullananlar ön yargılı bir şekilde önce İslamiyet kötüdür diye inanıyorlar. Ve İslamiyet'i kötü gösterme amacıyla Kur'an'ı dışlama, peygamberi aşağılama, Muhammed peygamberi aşağılama amacıyla bahane aramaya başlıyorlar. Bir de bakıyorlar ki bu bahane İslam dünyasının herhangi bir köyünde, kasabasında, şehrinde cahil bir adamın işlediği suç vesilesiyle gündeme geliyor. Bakın bakın ne demiştik biz? Müslümanlık kötüdür demiştik. Adam çıkmış, kendi 8 yaşındaki çocuğunu öldürmüş, sonra gitmiş namaz kılmış. İşte İslamiyet budur. İşte Kur'an budur demeye başlıyor. Bunu söyleyen kişi ne yapmış oluyor? Bulduğu bir bahane vesilesiyle İslamiyet aleyhine propaganda yapmaya başlıyor. Bunun niyeti kötü. Bu kişinin veya bu tür kişilerin içi karanlık. Herhangi bir olay olmasa bile, her şey çok güzel gidiyor olsa bile çeşitli vesilelerle İslam'a yönelik bir düşmanlığı var. Bu düşmanlık da kendi başına gelen bir olaydan dolayı da olabilir. Yani diyelim bir Müslümandan kötü bir muamele görmüştür. Müslümanın birisi onu aldatmıştır. Yalan söylemiştir, iftira atmıştır, hakkını yemiştir. Yani bir kötülük görmüştür Müslüman kimlikli birisinden. Bu vesileyle işte İslam bu demeye başlamıştır. Suçu Müslüman kişide görmesi gerekirken onun kimliğinde ve aidiyetinde görerek bir düşmanlık geliştirmeye başlamış. Ve buna inanmış. Bu konuda şartlanmış. Bu konuda korkunç ön yargılara zaman içerisinde sahip olmuş ve meydana gelen bu tür olayları döndürüp dolaştırıp buraya yüklemeye başlıyor. Buraya yüklemeye başlıyor. Halbuki suçun şahsiliği prensibi esastır. Bir suçu kim işlemişse hesabı ona sorulur. Kaldı ki bu tür olaylar mesela Kur'an-ı Kerim'de bile anlatılır. Mesela Nisa suresinin 115. 110 ila 115. ayetler arasında bir hırsızlık olayından bahsedilir. Yahudinin birisi bir Müslüman tarafından iftiraya uğrar. Peygamberin sahabelerinden bir tanesi Umeyrik adında birisi Beytülmal'den bir zırh çalar.
Ve bunu bir Yahudinin üzerine atar. Dava peygamberin önüne gelir. Umeyrik peygamberden nasıl olsa o Yahudi, bu da benim adamım diyerek kendi adamını koruyacağını ve suçun Yahudi üzerine atılmasını doğru bularak kendisini aklayacağını düşünür. Dinler iki tarafı da peygamber. Umeyrik ağzı iyi laf yapar, cafcaflı konuşur ve inandırıcı, ikna edici laflar söyler ve Yahudi de biraz gariban biridir. Kendini savunamayan, masum bir adam aslında. Peygamber de Umeyrik lehine, Yahudinin aleyhine hüküm vermeyi içinden geçirir. Galiba senin söylediğin doğru görünüyor. Zahiren demeye başladığı anda Nisa suresi 115. ayetler gelir. Ve peygambere der ki sakın hainlerin arkasında durma. Seni kandıranlar, suçu masumların üzerine yıkanlar haindir der. Ve Umeyrik'i ifşa eder. Ve Umeyrik aleyhine peygamber hüküm verir ve Yahudi'yi aklar. Bu adamın suçu yok der. İftira atıyor der. Beytülmal'deki zırhı kendisi çalmışlar. Onu hırsız ilan eder. Bunun üzerine Umeyrik peygamberin aleyhine döner. Sahabelikten vazgeçer. Gider Mekke'de müşriklere katılır. Onlarla beraber olup Medine'ye saldırma planları yapılırken Mekke'de yine bir soygun için, hırsızlık için girdiği bir evde başına taş düşerek duvar yıkılır, orada ölür. Su testisi su yolunda gider yani. Bu Kur'an-ı Kerim'de ibret olsun diye anlatılır. Buradan çıkarmamız gereken ders nedir? Kendi aleyhinizde dahi olsa adaletten şaşmayacaksınız. Kendi adamınız hırsızlık yaparsa onu ifşa edeceksiniz. Suçu ifşa edeceksin. Bu Yahudidir diye hemen onun üzerine yıkmayacaksın. Taraf tutmayacaksın. Kabile tutmayacaksın. Din tutmayacaksın. Mezhep tutmayacaksın. Suçu ifşa edeceksin. Adil olacaksın. İşte burada bize bu öğretiliyor. Böyle hareket etmesi lazım tüm insanların ve Müslümanların. Yani Fransa'da adam 80 yaşındaki karısına 100 kişiye tecavüz ettirmiş. Tecavüz edenler arasında bir tanesi de Türkmüş. İşte Hristiyanlık budur mu diyeceğiz. İnce İncil budur. Avrupa budur. Modernizm budur.
Avrupa Birliği budur mu diyeceğiz yani? Bu insafsızlık olmaz mı? Böyle bir şey olabilir mi? Aynı şey İslam dünyasından birisi suç işlediği zaman işte Müslümanlık budur, işte Allah budur, kitap budur denilir mi hiç? Burada hukukun gereği neyse o yapılacak. Suç ifşa edilecek, gerçeklik neyse ortaya çıkacak. Senden dahi olsa adaleti ikame edeceksin, acımayacaksın. Hakikat ve adalet inancı bunu gerektirir. Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam bu haftaki yayın için. Ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.